Göster bakayım.
Ay, durun arkadaşlar.
Aferin kızıma. E'yi göster.
E yok.
Nasıl yok? Orada bir sürü E var ya her tarafta.
Buna mı?
Evet.
E'leri göstereyim mi?
Evet, göster bakayım hadi orada.
E
Kaç tane E var aşkım orada?
üç tane.
Say bakayım.
Tamam mı? Sayayım mı?
Hı hı.
Bir, iki, üç.
A'ları göster. Kaç tane A var içinde?
Bunu.
A, A.
Bir.
A kızım. Onlar E kızım. A'ları göster.
Bunu.
Şunlar.
Bir, iki, bir, iki, üç.
Kaç kaç tane E var?
Bir, iki, üç. Üç.
Kaç tane A var?
Üç.
Hepsi kaç tane diyor A ile E?
Bir, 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 bir. İki, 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 iki. Üç, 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 üç.
Yok, hepsini toplarsan kaç tane oluyor? Say bakayım. bir, iki, üç, dört, beş.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Aferin kızıma. altı tane.
Hani böyle şu, hani bak böyle telefona ben, bilgisayara da benzedi, televizyona da benzedi.
Klav bilgisayarın klavyesine benzedi değil mi?
Evet.
Hmm.